Merhaba, ben Özden, çocuk ve ergen psikiyatristiyim. Bugün sizlerle sosyal anksiyete bozukluğu ya da sosyal kaygı bozukluğu dediğimiz durumla ilgili çocuk ve ergenlerde nasıl süreçler yaşanıyor bunu konuşmak istiyorum. Sosyal anksiyete bozukluğu genellikle normalde de pek çoğumuzun yaşadığı sosyal kaygının aşırı düzeyde olan ve kişinin günlük yaşantısını etkileyecek ölçüde şiddetli olan bir formudur. Bir diğer özelliği de bu zorluğun uzun süreli devam etmesi gerekliliğidir. 6 aylık süreç boyunca günlük yaşantısını bozacak, işlevselliğini etkileyecek kadar şiddetli bir sorun yaşandığında biz buna sosyal anksiyete bozukluğu diyoruz. Peki hani normal sosyal kaygıyla ilgili neler söyleyebiliriz? Hepimiz dönem dönem sunum yapmamız gerektiğinde, bir ortamda tek başımıza bir şey ya da yanımızda tanımadığımız genellikle kişiler olduğunda bir takım şeylerle ilgili konuşmakta, bazen bilmediğimiz bir ortamda soru sormakta zorlanabiliriz. Bunlar bizim o ortamda başkaları tarafından olumsuz olarak eleştireceğimiz ya da kendi becerimizin bu işleri yapmaya yetmeyeceğiyle ilgili endişe duyduğumuz zamanlarda ortaya çıkan son derece normal durumlardır. Biraz önce söylediğim gibi sosyal anksiyete bozukluğu diyebilmek için bu durumun bizim yapmamız gereken işi yapmamıza engel olması gerekiyor. Çocuklarda ve gençlerde peki nasıl ortaya çıkıyor bu durum? Genellikle çocukların, gençlerin sosyal ortam olarak değerlendirdiğimiz yerleri daha çok okulda, okul içerisinde bir sunum yapması gerektiğinde ya da okulda kendisine bir soru sorulduğunda yanıt vermesi gerektiğinde, daha küçük yaş grubu çocuklar için yeni bir ortama girmesi gerektiğinde, tanımadığı yerlerde kendinden daha büyüklere ya da kendi yaşıtlarına bir şey sorması, kendini ifade etmesi gerektiğinde ortaya çıkan durumlardır. Böyle durumlarda yetişkinlerde görmediğimiz ama çocuklarda, özellikle küçük yaş grubu çocuklarda gördüğümüz bu durumla ilgili aşırı reaksiyonlar gösterme, ağlama, yanındaki ebeveynin arkasına saklanma ya da var olan bir ortamdan duruma uygun olmayacak bir şekilde kaçma, saklanma gibi tepkiler görülebilir. Biraz daha yaş büyüdükçe, bu özellikle yeni ortamlara girdiği zaman biraz daha geride kalma, biraz daha bu ortama girmekle ilgili kendisi çok zorlansa bile büyükler tarafından bu konuyla ilgili isteksiz olma gibi belirtiler ortaya çıkabiliyor.
Ergenlik döneminde daha çok sosyal ortamlar kişilerin yaşantısında çocuklara göre daha çok yer almaya başlıyor. Ergenlerin yaş grubu gereği pek çok katılmaları gereken çocuklardan daha fazla aktivite ya da çocuklardan daha fazla sunum yapmaları gereken ya da kendilerinin becerilerini sergilemeleri gereken ortamlar oluşabiliyor. Böyle durumlarda eğer sosyal anksiyete bozukluğu ya da sosyal kaygısı varsa kişi duruma uygun olarak tepki vermekte zorlanıyor. Yani örneğin bir koroda bir korist olarak çıkacağında ya çok zorlanarak içindeki yükselen sıkıntıya çok zorlanarak, katlanarak o görevi yerine getirebiliyor. Ya da o görevi yerine getirmeyerek korodan ayrılma gibi ya da sunum yapacağı etkinlikten zayıf almayı göze alarak o etkinliğe çıkmama gibi tepkiler gösterebiliyor. Hepimiz biliriz, bir sunum yapacağımız zaman nasıl olur yüreğimiz? Mesela benim de şimdi hafif bir böyle normale göre daha fazla bir kalp atışımda hızlanma var. Ya da ellerimin normale göre daha fazla terli olduğunu söyleyebilirim size. Sizin karşınızda olmak beni bir miktar heyecanlandırdığı için. Ama buna rağmen buradaki bu sunumu devam ettirebiliyor ve yapabiliyorum, değil mi? İşte bu sunumu yapamayan ya da devam ettiremeyen kişilerde de sanki hani şey derler ya, kalbim ağzımdan çıkacakmış kadar çok atıyor. Ellerim öyle bir titriyordu ki ya da bacaklarım düşecekmiş gibi hissettim. Ya sesim titreyecek diye çok büyük bir kaygı yaşadım ve gerçekten de sunum yaparken bir miktar sesim titredi. Bunlar olabilecek olan şeyler değil mi? Ama sosyal kaygısı bozukluğu yaşayan kişi dışarıdan bu belirtilerin görüldüğüyle ilgili de aşırı bir endişe yaşar. Mesela ben size söylemeden önce siz kamera önünde bana baktığınızda kalp atım sayımın normalden daha yüksek olduğunu fark eder miydiniz? Ya da birkaç kez dil sürçmem, takılmam, kekelemem olduğunda "Aa, bu kadın da hiçbir şey bilmiyor" gibi değerlendirir miydiniz acaba? Belki zihninizden böyle şeyler geçiyor olabilir, değil mi? Aklınıza gelebilir. Ama acaba bu ekran başındakilerin yüzde kaçında böyleydi? İşte sosyal kaygısı olan kişi sanki kendisini izleyen herkesin tek odak noktası kendisiymiş gibi algılar ve hepsinin bu konuyla ilgili yapmış olduğu ister sunum olsun, ister göstermiş olduğu bedensel reaksiyon olsun, bunlarla ilgili farkındalık sahibi olduğunu düşünür. Ve Bunun bir felaket olduğunu, kendisinin son derece sıkıntılı bir şekilde durumu tamamladığını düşünür. Bu da yetmez. Sonrasıyla ilgili de ya işte ben bu sunumu böyle yaptım, artık hep benimle ilgili konuşacaklar. Hep ben bu sunumla anılacağım, hep böyle olumsuz eleştirileceğim gibi gelecekte ortaya çıkacak olan durumlarla ilgili de olumsuz bir yargısı olur. Şimdi bakın, zihnimizden geçen bu şeyleri gerçek olarak kabul ettiğimizde hangimiz çıkıp bir sunum yapmak isteriz? Hangimiz parmak kaldırıp bir soruya cevap vermek isteriz? Yani bu kaygıları, zihnimizden geçen bu düşünceleri gerçek olarak kabul ettiğimizde hiçbirimiz bunları yapmak istemeyiz ve çekiniriz. İşte sosyal anksiyete bozukluğu yaşayan kişilerin de gerçekliği, dünyaya bakışı budur. Bu yüzden bu konuyla ilgili bir zorluk yaşamaktadırlar. Bunlardan sonra anladığınız gibi tedavisinde de aslında bu zihinlerindeki aşırı eleştirilme ile ilgili ve kendi yapmış olduklarının sonuçlarıyla ilgili süreçleri değerlendirip bu süreçlerle ilgili destek olduğumuz terapi teknikleri, bilişsel davranışçı terapi gibi çok işe yaramaktadır. Kaygı bozukluklarının hemen hemen hepsinde kaygı giderici olarak kullandığımız serotonin geri alınım inhibitörü olarak adlandırılan bir takım ilaçlar kullanılabilir. Bu durum hastalığın şiddetine, uygulanacak olan tekniğe ulaşılabilirliğine, kişinin ve ailenin isteklerine ve özelliklerine göre çeşitlendirilebilir. Bizim bildiğimiz bilimsel gerçek, bilişsel davranışçı terapi gibi psikoterapi teknikleri, serotonin geri alınım inhibitörleri gibi ilaçlar, kaygı giderici ilaçlar bir arada veya ayrı olarak kullanıldığında bu hastalıkların tedavisinde çok işe yaramaktadır. Evet, aklınıza gelen sorular olacak olursa lütfen yazmaya devam edin. Sizinle birlikte bir sonraki videomuzda görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.